Merhabalar. Hoş geldiniz. Evime sefalar getirdiniz arkadaşlar. Korona geri döndü. Biz şimdi ne yapacağız? Koronadan korunmak için kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Güzel bir soslu, acılı tavuk çorbası. Tavuk çorbası yapacağız. Yanında pilav yapacağız. Malzemelerim: 2 adet tavuk göğsüm, 2 diş sarımsağım, acı biber çorbanın içine koyacağız. Sosu için yumurta, 1,5 kaşık un, limon tuzu atacağım içine. Limonum yok arkadaşlar. Haşladım. Tavuğumun suyu burada. 3 bardak pirincim var. Şimdi bunları yapacağız birlikte. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Bir kaşık tereyağı attım arkadaşlar içine. Bir fincan da, fincanım bu. Bir fincan zeytinyağı, ayçiçek yağı koydum. Erittim. Şimdi 3 bardak pirincimi atıyorum içine. Islanmış 3 bardak pirincimi. Çok azıcık tuz attım. Hep söylüyorum ya size, tuzsuz olacak yemeklerim, tansiyon hastasıyım diye. Bunlara böyle dikkat edersem. Pirincimiz kavruldu. Karıştırdık, kavurduk. Bunu kavururken eti ayrı koymayacağım. Biraz da etinden kavuracağım bunu çünkü lezzeti içine girsin diye böyle içine atacağım. Bu buna yeter. Bu da çorbamıza kalsın arkadaşlar. Şimdi bunu biraz kavuralım. Yakın alabilecek miyim? Şöyle. Kavurma işlemimiz bitti. Tavuk suyundan ekleyeceğiz. Normal su koymayacağım çünkü. Aman Allah, görüntüsü bile beni cezbediyor. Ya Rabbi, çiğden çiğden yediği, bir de karnım acıktı. Bir de canım çekti bugün. <laughs> Şöyle yakın görüntü. Tavuklu pilav. 1,5 kaşık unumuz vardı ya arkadaşlar. Onun içine 2-3 kaşık da yoğurt döküyorum. Şöyle birlikte yapacağız ya. Onun içine bir yumurtamız vardı. Yıkamıştım yumurtayı da. Onu da attık. Hop. Şimdi çırpıyoruz arkadaşlar.
Şehriyemizi attık kaynayan suyumuzun içine. Şimdi tavuklarımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi onlar ikisi birbirine buluşsunlar, aşık olsunlar birbirlerine. Birbirlerine aşık olunca lezzeti doyumsuz olacak onun. Biberi, sarımsağımızı, maydanozumuzu doğradık. Maydanozu piştikten sonra en üstüne koyacağız. Sarımsakla biberi sosun içine. Şöyle içine atacağız. Bunu böyle güzel bir buluşturduk. Bu şekilde. Tamam. Arkadaşlar pilavımız göz göz oldu. Tereyağlı, mis gibi. Yeme de yanında yap bunu. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Tel tel pilav. Tel tel. Yani hepinizin canını çektiğini şu an biliyorum ama ben sizin yerine bunun tadına bakacağım. Sizin yerinize de inan yutacağım. Seviyorum sizi ya. Beni izlediğiniz zaman her bir yorumunuz altın değerinde. İzlerken yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı da unutmayın. Görüşeceğiz yine. Çorbamızın sosunu koyuyoruz arkadaşlar. Sosunu ekledik. Şu şekilde. Bu şekilde biberli, sarımsaklı, tavuk suyundan güzel bir şifa kaynağı. Koronaya karşı gerçekten acılı acılı kendimizi korumamız gerekiyor. Canım da öyle bir çekti ki bugün iş yerinde arkadaşlar. Dedim eve gideyim hemen ben onu yapayım. Eve geldim. Şöyle kesilmeden sos suyuna, seliyle güzel bir çorba yaptık. Arkadaşlar çorbamızın görüntüsü. Maydanozunu attım. Çekemeden tek başıma yapmadım ama unuttum. Şimdi şöyle koyuyorum. Bu şekilde çorbalarımız kaynar kaynar. Kaynar kaynar. Biberli, sarımsaklı, işkembe tadında bir çorba yaptım. Tam böyle koronayı korkutacak çorba.
Arkadaşlar, yemeklerimiz pişti. Pilavımız, turşumuz, çorbamız. Şimdi afiyetçesine tadına bakacağım hepsinin ayrı ayrı. Önce buna bakayım. Çok güzel olmuş. Pilavdan çok azıcık alacağım çünkü. Bir de turşu. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır turşu. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Beni izlemeyi, videolarıma link atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi. İyi akşamlar.